Evet arkadaşlar, hava güzel olduğu zaman Ayvacık piknik mesire alanına gelip bir mangal yapacağımızı söylemiştik.
Bye. Aynen öyle. Herkese selam. Şimdi diğer videolardan dönerken, çekimden dönerken Cenk dedi ki gel iki çay içelim çarşıda. Tamam dedim. Gittik çay içmeye, abi baktık herkes kapış kapış balıkların başına üşüşmüş.
Bir göster bakalım şu balıkları.
Denizden, denizden yeni balık gelmiş arkadaşlar. Taze.
Acayip bir ismi var. Kupa arkadaşlar. Balığın adı Kupa. <laughs> Nasıl bir isimse e, istavritin çok yağlı hali, çinokop'a benzer değil ama. Eh. Bu arada her şeyi de getirmiş yani. Motorun arkasına attık her şeyi. Motoru da az ileri şurada lahmacuncu var arkadaşlar. Onun arkasına park ettik.
Şimdi aldık.
Hı.
Tabii ben balığı çok seviyorum. E, temizledim çok güzel bir şekilde evde.
Evet bakın balık şu şekilde. Kaldır bakayım bir, bir tanesini şöyle bir görelim. Balık bu arkadaşlar. Kupa denilen balık.
Neydi bu, istavritin büyüğü mü?
İstavritin büyüğü ama üzeri pulluymuş bunun.
Ben temizledim.
İstavritin bayağı büyüğü hem de temizlemiş Özlem evde.
Onu bir temizledim.
Şimdi mangal yakacak mangal başımız.
Ben mi yakacağım?
E tabii sen yakacaksın. Ben çekimdeyim.
Aa ben nereden
Evet, mangal yerleri bu şekilde arkadaşlar. Böyle barbeküler var. Şimdi kömürleri getir o aşağı diz. Ondan sonra tabii onu peçeteyle olmaz o.
Olmuyor ki.
Onu soğanla yapacağız.
Tamam, soğan var, aldım.
Soğan aldın, tamam. Şimdi oraya düzgün bir şekilde şöyle kömürleri diz.
Dur şimdi.
Önce orayı bir temizle.
Önce ben ben biliyorum nasıl o şey yakacağımı. Evde çok soba yaktık yani Cenk Beyciğim.
Değil mi? Onu bak şu şeyle, ha, o şeyle bak öteki ha, tahtayla.
Şunları koyalım.
Öyle al. Al öyle.
Bu ıslak.
Islak ha.
Dur bir dakika. Ben biliyorum nasıl yakacağım.
Ben biliyorum. <laughs> Evet. Kömür bu arada bu kadarcık mangal kömürü yirmi T L arkadaşlar.
Mangal kömürümüz.
Bayağı bir var. Tabii hepsini bitirme lütfen. Çıra da varmış içinde. Bak çıralıymış o.
Evet biliyorum. Öyle satıyorlar ya.
Yani bu balıklar nasıl artık tadına bakacağız.
Bak hele bak hele bu ne?
Bak hele. <laughs>
Maşa.
Maşa aldık bir tane de. Evet o gaz, tamam.
Gaz.
Önce gazı alttan alttan dökeceksin gazı ki.
Dur. Ya o zaman e, ver ben çekeyim sen yap. O zaman karışma.
Tamam hadi buyur. Buyurun. Fırçayı yedik yine.
Eldiven almayı unuttum ya. Ellerim kömürlenecek şimdi.
Olsun, kömürlü kömürlü daha güzel olur ya.
Ama yiyemem ki. Burada yıkamaya su var mı?
Yersin yersin yersin.
Yok, yiy- yiyemem. Şeyle, maşayla.
Ta şu maşayla al koy.
Tamam öyle yapacağım.
Heh.
Sen bir telaş yaptırma bana.
<laughs> Çakma aldın inşallah.
Her şey karışma. Çakmak yok.
Bu arada herkes...
Çakmak yok mu sende?
Tamam tamam hallederiz onu. Sen getir bakalım.
Vallahi piknik sepetimiz de yok. Böyle poşetlerle geliyoruz.
Şimdi öyleyiz. Yaza her şey hazır olacak.
Ve piknik sepetimiz olsa ne olacak ki? Motorun neresine bağlayacağız Özlem?
Aynen öyle. O da var.
Hadi bakalım. Yakalım da. Altına böyle aç onu.
Ya kon- bana akıl verme ya.
Kömürleri üzerine diz.
Allah Allah. Dur. Sen çekimini yap.
Ben çekimimi yapıyorum zaten. Bunun içinde çıra var Özlemciğim. Toplamana gerek yok, ıslak. Bak çıralar var içinde.
Çıra e, bu çalının çırpının olmadığı yerde gerek.
He. Bak şurada var bir tane kocaman. Bak bunu kırabilirsin. Al.
O hemen yanmaz ki.
Yanar yanar yanar. Bak içi boş onun. Bak tıkır tıkır gördün mü? Ey be koçum benim be. Aslansın sen aslan.
Aslan mıyım ben?
Bir kükre bakayım.
<laughs>
Evet. Evet. Şeyi nereye dökeceksin şu getirdiğimiz gaz yağını?
Dur bir saniye. Bir saniye. Cenk Bey. Bir tane de çıra koyalım.
Tamam. Kamp ateşi mi yakacaksın öyle? <laughs>
Önce bir tutuşturalım da. Önce bir düzeni, dizaynı sağlayalım. Karışma.
Aga çok dizaynlı yapıyorsun sen ya.
Elleme bak, su yok.
E dur şey yapıyorsun sen.
Ellerimizi, ellerimizi yıkayamayız.
Ellerin bir şey olmaz. Bunlar şey. Kömür bu ya, bir şey olmaz. Şu ileride tuvalet vardı. Orada yıkarız.
Sular akıyorsa.
He. Evet, dizayn hazırlanıyor.
Hı. Tamam, çakmağı alabilir miyim?
Tamam. Tamam da onu uzak tut.
Ya Cenk.
Vallahi ben çok korkuyorum bu tür işlerden. Evet. O kömür az değil mi?
Koyacağız. Yanmaya başlasın. Çıtır çıtır. Şey, şu dallardan biraz daha koyalım.
Hı.
Yanarsa tabii bunlar.
Yanar yanar onlar şey da kurumuş dallar.
Islak ya. Sence balığı yer miyiz bugün?
Yanar yanar yanar. İnşallah, hadi bakalım bir an önce yakalım da. Ha bak şunun üzerine dök, onunla ıslatıp yakarız. Hayır.
Tamam ya, sen şey yap.
Heh. Heh. Hı. Güzel. Tamam.
Hı.
Şunu uzaklaştır.
Ne kadar korkaksın.
Ben sen çak bakayım bir çakma.
Vallahi çok korkaksın, yemin ediyorum ha. Hani bizim uzun çakmağımız vardı, motorda mı kaldı?
Aa, işte almamışsın, sen almamışsın. Bak birdenbire parlar o, parlar o.
Motorda kaldı. Parlar parlar. Parladı. Hiç soba odu şey yakmamış ya.
Heh, dedim sana bak.
Şunu al elimden.
Şu kömürleri onu bırak orada, kömürleri üzerine at.
Dur bir saniye, bir dakika dur. Bir altı tutuşsun. Allah Allah. Ver şu kamerayı, ben çekeceğim. Bak beni deli etme ya. Bir daha seninle video video çekmem, yemin ediyorum. Ne kadar sabırsız. Şey nerede, motordan niye almadın yerleme şeyini?
Şimdi alamam. Motordan almana gerek, sen yanlış yerlere yaptın bu işi.
Ya böyle fıt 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 yapmaya şey nerede?
İşte aga böyle olur, orası yanar, başka da bir yer yanmaz. Şöyle tutalım şunları. Fıt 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 yapmaya yerler.
Hadi de elinde kamerayı tut. Hadi. Yani elinde kamerayı tut. Belki yanar.
Evet sen, sen yakıyorsun ya işte. Neyse arkadaşlar, balık şey olduğu zaman hemen başlayacağız.
Ya yerlemeye şeyimiz nerede?
Yoksa burada aile faciası çıkacak.
Sen
Evet, çok bilmiş Özlem Hanım yakamadı. <laughs> Yine sonunda.
alev alev yanıyor. Alev alev yaktım işte, yaktım ben.
<laughs> Kim yaktı? Puh sana <laughs> ben yaktım diye bir de.
Evet.
Lan bir de iş bilmez bana diyor. Kendi iş bilmiyor. Yanlış yanlış işler yapıyor. En, Allah en sonunda ben yaktım. Neyse birazdan şu kömürler iyice bir tutuşsun. Çatır çatır.
Oh, çıralar çıt çıt yapıyor. Balıklar da biraz sonra çıt çıt yapacak.
Vallahi. Evet. Bakalım iyice bir tutuşsun. Devam edeceğiz. Evet, mangalı <laughs> yaktık gibi. Şimdi telinin ısınmasını bekliyoruz. Tabii bizim tel biraz büyük olduğu için buraya sığmadı. Ne yapacağız? Böyle önüne iki tane taş buldu Özlem.
Aynen. Çareler tükenmez.
Ama bu... <laughs> Tut bakayım şöyle.
Ne?
Heh. Sen tut şöyle. Heh. Heh.
Oh. Mis mis.
Ne gülüyorsun be?
Aferin. Biraz daha koysak mı kömür?
Hayır canım yeter. Sen soğanı getir bakalım şimdi.
Oo, çok güzel.
Soğanı getir.
Soğan var.
Teli şey yapmamız gerek arkadaşlar. Temizlememiz gerekiyor.
Allah Allah. Evet, soğan geldi. Temizle bakalım haydi.
Ha, açtın mı?
Evet evet. Heh. Si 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 si.
Şöyle şuraya.
Tamam. Si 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 si.
Sen yelle.
Güzelce sil. Evet Özlemciğim, balıkları getir yavrum. Getir getir. Getir sen balıkları bakalım. Getir, ısındı tel. Hey yavrum, mangala bak be. Bu arada babam bu işi iyi bilir. Güzelce yağladık. Üç tane koy istiyorsan. Üçer üçer koy. Elinle al Özlem.
Alamam. Yağlı. Ellerimi yıkayamıyorum.
Balıkları da mı yağladın?
Yağladım. Yağlamayayım mı?
İki.
Dört tane koy.
Şu üç. Şu da dört. Tamam, kaldır onu. Tamam, bırak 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 bırak. Yapıştırma birbirine öyle ki rahat rahat pişsin balıklar. Heh. Bakalım nasıl olacak.
Süper olacak. Ya sen ver ben tutayım.
Al sen buradan tut.
Hı.
Heh. Dıkın üzerine.
Dokunayım canım.
Hı.
Hı, dokun. Derya kızısı.
Yakamadığım bir şeyi ben yaktım be yine.
Bak bak kokusu gelmeye başladı.
Yine ben yaktım ha.
Tamam sen yapacaksın tabii. Ben sen varken ben mi yakacağım?
<laughs> E ben yakarım, sen hiçbir şey bilmiyorsun diyorsun ya.
E, e, bilmiyorsun.
E nasıl yaktım?
Aferin sana. Oo. Oo, harika harika.
Harika da.
Yansın yansın güzel de haşlama balıkları ha, kömür olmasın. Ha.
Ama niye o yan ateş çıkıyor?
Çünkü yağlı. Ben yağladım ya balıkları.
Ya yağlı balıktı zaten. Niye yağladın ki sen daha?
Yapışmasın tele diye. Ne bileyim ben.
<laughs> Allah.
Çıksın çıksın aşağıya indir.
Ya öyle yağ damlıyor, yanıyor, balıkları yakacağız.
Yanmaz yanmaz.
He.
Yavaş yavaş pişsin ha. Ha öyle hiç elle, yelleme yelleme. O onun ateşinden öyle.
Hı.
Aferin. Heh.
Çok biliyor ya. Bir ters çevir bakayım.
Al ellerini sil. Neyi çevireceğim daha dur daha pişmedi.
E başka ne var sofrada bizim?
Roka var. O kadar.
Roka.
Rokamız var sadece.
Onun içinde balık var.
O kadar.
Ekmek, köy ekmeğimiz. Bu ne?
Limon, soğan.
Limon, soğan. Şunu yalnız ayrı koy, ben kafaya dikmeyeyim.
Oh canıma değil.
Balıkları pişirmişem. Hacıyı da çarşıya göndermişem. Evet, balıklar. Cızbız. O nedir? <laughs> Ekmekler de geldi. Hmm, şöyle ekmekleri de atalım şöyle. Cızbıza.
Evet. Değmeyin keyfimize.
Kaç tane yiyeceksin sen?
Vallahi ben üç tane yerim.
E iki ben iki sen yiyelim ya. Dört, ötekileri de yapacağız mı? Onları da köpeklere verelim ya.
Yapacağız. Hayır ya, yapacağız. Ne, nasıl köpek? Köpekleri kılçıkları yeter.
Nasıl kılçıkları yeter ya?
Kafası kılçığı var.
Hayır canım.
Aa, olmaz.
Köpeklere bir tanesini vereceğiz.
Ben doyacağım ondan sonra. Zaten köpeğin bir tanesi hepsini yer onları.
Nasıl hepsini ya?
Yani köpeklere versen altı yedi tane birden yer.
E tamam, bir tanesini veririz işte. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Pişince yine gösteririz. Balıklar herhalde pişmiştir değil mi?
Pişmiştir. Bence pişmiştir.
Al bakalım. Üç sana bir bana.
Tamam. Ötekilerini de koyacağız, pişecek.
Tamam. Hop. Üç sana. Ben balık sevmiyorum fazla. O benim olsun. O benim olsun.
Bu çok pişmiş, onu mu istiyorsun?
Evet.
Ay kalacak şeyde, telde de.
Kalmaz kalmaz. Hop.
Bu biraz daha pis.
Tamam. Getir öteki ikisini de bakalım. Balıkları pişirmişem. İki tane daha ver.
Bunlar da.
Üç tane. Yiyemeyiz o kadar. Yazık günah.
Allah Allah. Kim dedi be?
Yiyemeyiz o kadar. Nasıl yiyeceğiz?
E, pişikse şeye, hayvanlara veririz pişin, pişeni. Şimdi şu an kor var ya, pişsin.
Pişeni mi veririz? Tamam. Tamam. Hı. Tamam. Kapat şöyle telini. Şunu düzeltsene. Allah'ım. Heh. Tamam. Şimdi bunlar pişsin. Bakalım pişmiş mi?
Kızarmış ekmeğimiz.
Bak bakalım. Kızarmış ekmeğimiz de var. Hazır. Hop.
Bunları da al.
Bunları da aldık.
Tamam sen git otur, ben geliyorum.
Bir bak bakalım pişmiş mi pişmemiş mi?
Bilmiyorum ki. Sen bir bak.
İşte önce bir bak bakalım sen. <laughs> Baba. Bu arada usta işi bizimki. Kömürlü ellerle yiyeceğiz hafiften. Hadi gel, bırak onlarla oynaşma gel.
Yanar mı alevlenmiş?
Yanmaz yanmaz gel.
Ha geldi sürpriz yumurta.
<laughs>
Biz rahatlıkla yiyebilir miyiz bunlardan?
Hadi gel bir bak bakalım pişmiş mi pişmemiş mi? Bırak onları, ekmeği alırım ben.
Yanıyor balık ya.
Gel bakalım, yanmaz yanmaz. Bir bak bakalım pişmiş mi pişmemiş mi? Pişmemişse bir daha koyalım bunları. Bak söndü o ateş. At onu, at köpeği.
Dur dur şimdi onu çağırma daha iki dakikada.
Ya dur bir dakika ya. Gel oğlum gel. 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 Al hop.
Sevmedi. Tamam mıdır?
Ben çok seviyorum. Tamamdır.
Okeydir yani. Hadi ellerine sağlık.
Okeydir. Aynen.
Çok kılçıklı olduğunu söylemişlerdi zaten.
Yo bak tane tane ayrılıyor. Bak gördün mü? Bak çok güzel pişmiş.
Okey. Hadi.
Sen ötekileri de pişir.
Senin eline sağlık.
Senin de eline sağlık.
Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Afiyet olsun.
Bay bay.